Namusumuzdur Cumhuriyet. Özgürlük karakterimizdir ezelden beri. Vurulmuş esaret zinciri kırıldı, kucakladık hürriyeti. Aydınlanan ufukta kuruldu halkın egemenliği. Namusumuz gibi koruyacağız senden emanet bu cumhuriyeti. Anadolu'nun bağrında bir güneş doğuyor. Yüz yıllık karanlık artık son buluyor. Meclisin kapıları gerçek sahibine açılıyor. Bu halk gösterdiğin uygarlık yoluna yılmadan yürüyor. Bundan böyle vatana yerleşti demokrasinin temel taşı. Çağdaş medeniyete ulaşmada daha bu yolun başı. El ele verip kuracağız hasretini çektiğimiz o kutsal barışı. Uçtan uca tohumlar boy veriyor. Bereketlendi toprağın her karışı. Bu cumhuriyet bizim omuzlarımızda yükselecek. Yeni yetişen neferlerle devrimlerin büyüyecek. Geleceğimizi aydınlatan ışığın hiç sönmeyecek. Bu dirençli büyük sevda sonsuza dek sürecek. Özgürlük karakterimizdir ezelden beri. Vurulmuş esaret zinciri kırıldı, kucakladık hürriyeti. Aydınlanan ufukta kuruldu halkın egemenliği. Namusumuz gibi koruyacağız senden emanet bu cumhuriyeti.